Almanya'da İslam dinine yönelenlerin sayısında büyük bir artış olduğu bildirildi. iki bin beşte binden fazla Almanın İslam dinini seçtiği ve bu rakamın şimdiye kadar ülkede bu konuda görülen en yüksek rakam olduğu ifade edildi. Almanya'da İslam'ı seçenlerin çoğunluğu üniversite mezunu ve refah seviyesi yüksek kişiler. İslamiyet, Almanya'da Protestan ve Katolik Hristiyanlıktan sonra gelen üçüncü din durumunda. Bugün Almanya'da üç milyon dört yüz bin Müslüman bulunuyor ve bunların üçte ikisi Türk kökenli. Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlanan Christian Science Monitor gazetesinin yirmi yedi Aralık iki bin beş tarihli haberine göre Avrupa'da her yıl çoğu kadın birkaç bin kişi İslamiyet'i seçiyor. Bunun sebebinin Avrupalı kadınların artık aile değerlerine önem veren bir yaşam biçimi arayışı olduğu belirtiliyor. Uzmanlara göre Avrupalı kadınlar İslam ahlakının gereği olan aidiyet, şefkat ve paylaşma kavramlarından etkileniyor. Aylık Kırmızı Çizgi dergisinin Şubat iki bin altı sayısında çıkan habere göre Afrika kıtasının ortasındaki Kongo Cumhuriyeti'nin Uvira bölgesinde yaşayan iki milyon altı yüz nüfuslu bir kabile olan Tutsiler krallarıyla birlikte Müslüman oldular. iki bin altı yılında Umre ziyaretinde rekor düzeyde artış yaşanıyor.
Talep geçen yıla oranla on kat arttı. İş çevreleri, arkadaş grupları veya mahalle sakinleri bir araya gelerek kafileler halinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğup büyüdüğü yerleri görmek için kutsal beldelere gidiyor. Geçen yılın aynı döneminde beş ila altı bin civarında olan umre ziyaretçilerinin sayısı bu yıl kırk beş bine yükseldi. Sene sonuna kadar sayının yüz bini geçmesi bekleniyor. Meksika'da da Hristiyanlığı bırakıp İslamiyet'i seçenlerin sayısı hızla artıyor. Ünlü Alman dergisi Der Spiegel'de iki bin beş yılında çıkan habere göre ülkenin Chiapas eyaletinde Mayaların torunları olduklarını iddia edenler arasında İslamiyet hızla yaygınlaştı. İspanya'daki Müslümanlar Birliği'nin Genel Sekreteri Esteban Lopez, halkın İslamiyet'le birlikte koparıldığı kültürü ve değerlerini yeniden bulduğunu söyledi.